Emeklilikte yaşa takılanlar yirmi üç yıldır mağduriyetlerinin giderilmesini bekliyor. Her seçim öncesi olduğu gibi yine düzenleme vaadi geldi E Y T'lilere. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ iki bin yirmi üç yılının başını işaret etti. E Y T'liler ise seçim malzemesi yapmayın, sabrımız kalmadı diyor.
Hakkımızı istiyoruz, hakkımızı. Sadaka istemiyoruz biz.
Emeklilikte yaşa takılanların mağduriyeti yirmi üç yıldır devam ediyor.
iki bin yirmi iki sonuna kadar, iki bin yirmi üç başına kadar yani burada bir e, formül hayata geçmiş olacak.
Sene sonuna kalmasını emeklilikte yaşa takılanlar kabul etmiyor. Beklentimiz bizim artık sabrımızın kalmadığı noktadadır.
Emeklilikte yaşa takılanlara yönelik düzenleme için yeni tarih AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ'dan geldi. iki bin yirmi üç başına kadar hayata geçirileceğini söyledi ama E Y T'liler sabrımız tükendi dedi. Düzenlemenin seçim malzemesi yapılmak istendiğini ileri sürdüler.
Burada samimi ise eğer e, iktidar partimiz bunu seçim malzemesi yapmadan Ekim ayında meclisimiz açılıyor. Çalışmanın bir haliyle ivedilikle bitirileceğini e, biliyoruz.
Emekliliklerine gün sayan milyonlarca kişi bin dokuz yüz doksan dokuzda çıkarılan yasayla yaşa takıldı. O günden bu yana kanunlar geriye dönük işlemez diyerek kazanılmış hakları için mücadele veriyorlar. Hemen her seçim öncesi sözler verildi ama hiçbiri tutulmadı. Bu kez iki bin yirmi üç yılının başına söz verdi AK Parti.
Emekliler, E Y T sorunu hiç meraklanmayın. Çözdüler, çözdüler. Çözemezlerse az kaldı, biz çözeceğiz. Hiç endişeniz olmasın.
Talepte bulunan ne varsa veya bizim vaat ettiğimiz ne varsa hemen hepsini hayata geçirmiş oluyoruz.
Biz söylüyoruz, e, devletin başındakiler bunu yapmak zorunda kalıyor. Sırada ne var? E Y T. Şu anda.
Yeni mutfak mesajı E Y T üzerinden mi gelecek?
<laughs> Bilemem ama E Y T olabilir.
Çalar Saat'te İlker Karagöz'ün konuğu olan C H P Grup Başkan Vekili Engin Altay, Kılıçdaroğlu'nun yeni mutfak mesajının E Y T olabileceğini söyledi. Çünkü E Y T'lilerin yeni yılı bekleyecek sabrı kalmadı.
Muhalefet, muhalefetliğini yapıp e, iktidara bu mağduriyetlerin bitirilmesi için çağrıda bulunması gayet normal ve doğal bir olaydır.
Bay Kemal konuşacak, Bay Kemal seni sıkıştıracak. Sen de paşa paşa kullandığın devletin imkanlarıyla bazı şeyleri yapacaksın.
Ne kadar sayınız Gönül Hanım?
Sayımız dört buçuk milyon civarı. Tabii burada da hemen emekli olacak sayımız yedi yüz ila bir milyon kişi arasında diyoruz. Topluluğumuz bugün on beş yirmi milyon nüfusla iktidarı muhalefet, muhalefeti iktidar yapacak güçtedir.
Kurdukları federasyon çatısı altında seslerini duyurmaya çalışıyor E Y T'liler. İstedikleri seçim vaadi değil, haklarını alabilmek. Staj mağduriyetlerinin giderilmesini, aylık bağlama oranlarının düzeltilmesini de isteyen E Y T'liler söz değil icraat bekliyor.
Emeklilikte yaşa takılanlar asla bu formülleri, asla bu vaatleri kabul etmiyor. Çünkü iktidara yakışan icraattır.
Seçim vaadi olmamalı kazanılmış bir hak. dört buçuk milyon yaklaşık yirmi milyonun mağduriyeti demek. dört buçuk milyon E Y T'li olduğu açıklansa da ancak yedi yüz bini ilk etapta emekli olabilecek, geçen hafta da aktarmıştık. Sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun'un haberlerde görüşünü alırız. Bu konuyla ilgili fotoğrafı çekmiş, noktayı koymuş. Diyor ki iki yıl milletvekilliği yapıp vekil emekliliği elli beş bin lira alanlar, yıllarca çalışıp prim ödeyen, emekli olduğunda ortalama üç bin beş yüz dört bin lira alacaklar için E Y T yasası çıkarsa ülke batar diyerek E Y T mağduriyetini çözmedi, direndi, direniyor. İşte izlediniz, sağlıkta şiddette de aynısı oldu. Yine toplanamadılar, daha doğrusu toplanmadılar ama neden?